Herkese merhaba. Transfer Fısıltıları 3. bölümüyle yeniden birlikteyiz. Vitality cephesinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. 2 sezondur FNATIC bünyesinde mücadele eden Chronicle resmi olarak Vitality kadrosuna katıldı. Üstelik Jamppi ve Profek'in de takıma katılacağı iddiaları giderek güçleniyor. BBL ile sözleşmeleri devam etse de sözlü anlaşmalara varıldığı söyleniyor. Bu transferler gerçekleşirse BBL yüksek bonservis bedelleri kazanacak. Teknik kadroda da hareketlilik var. Fnatic'ten Scott ile asistan koç olarak anlaşma sağlandığı söyleniyor. FNATIC IGL oyuncusu Boaster ile bir yıl daha sözleşme uzattığını duyurdu. Aynı şekilde Crashies ile de sözleşme uzatılması bekleniyor. Chronicle'ın Vitality'ye transferi sonrası oluşan boşluğu doldurmak için ise takımın Vukashu, Chiva, Kicks, Fabian ve Sheydos gibi isimleri test ettiği belirtiliyor. Ayrıca Sheydos'a KC ve TL'in de ilgi gösterdiği iddia ediliyor. Gentlemates geçtiğimiz sezon kadrosundan 3'ü teknik ekip olmak üzere toplam 7 kişiyle yollarını ayırdı. Yeni sezon için ise Starxo ile sözlü anlaşma sağlandığı iddia ediliyor. Ascensions EMEA'da grup aşamasında elenen Starxo böylece lige yükselme şansını kaybetmişti. Mini'nin yeni sezonda IGL rolünde olmayacağı yönündeki söylentiler dikkate alındığında bu transfer gerçekleşirse Starxo bir sezon sonra VCT sahnesine IGL olarak geri dönmüş olacak. Team Heretics Minimo'nun ayrılığından sonra boşluğu Türk oyuncu ComeBack ile doldurdu. FUT Esports tarafında Ata Kaptan inaktif kadroya çekileceği iddia ediliyor. Takımın yeni sezon öncesi Anima ve Padişah'ı antrenmanlarda test ettiği de belirtiliyor. Anima daha önce FUT formasıyla Red Bull turnuvasında geçici olarak mücadele etmişti. Diğer yandan cNed FUT ile olan sözleşmesinin sona erdiğini ve tüm fırsatlara açık olduğunu duyurdu. VCT Amerika'dan düşen 2Game tüm kadrosu yollarını ayırarak faaliyetlerini durdurma kararı aldı. KRÜ cephesinde ise transfer çalışmaları hız kazandı. 2Game'den ayrılan Silence'ın takıma imza atmaya çok yakın olduğu, less ile yapılan sözleşme görüşmelerinin de olumlu geçtiği belirtiliyor. Her iki oyuncunun da kısa süre içinde imza atması bekleniyor. Takımın 5. oyuncu adayı olarak ise Mavzera'nın radarda olduğu ifade ediliyor. 100 Thieves takım koçu Zix, Stage 2'de kadroya katılan Kes ve Boostio ile yollarını ayırdı. Sentinels Bank ile yollarını ayırırken sözleşmesi yıl sonunda sona erecek John Q ile de yollarını ayrılacağı iddiaları güçleniyor. Yerine akademi takımından Kuyu'nun kadroya yükseltileceği öne sürülüyor. MIBR cephesinde sıcak gelişmeler peş peşe yaşanıyor. Yapılanma sürecinde olan ekibin Aspas ve Verno'yu elinde tutma isteği zaten bir süredir konuşuluyordu. Söylentilere göre Çin bölgesinden Aspas'a ciddi teklifler gelse de oyuncunun önceliği MIBR'dan yana kullanacağı ifade ediliyor. Ayrıca Aspas'ın kararının kurulacak yeni kadroya göre şekilleneceği de iddialar arasında yer alıyor. Bu süreçte gelen yeni haberlerle birlikte Zekken, Mazino ve Tex'in yeni sezon için MIBR ile sözlü anlaşmaya vardığı öne sürüldü. Aspas, Mazinho ve Tex, Leviathan 2024 kadrosunda birlikte oynamıştı. Kağıt üzerinde oluşan bu beşli yalnızca Amerika sahnesinde değil, küresel arenada da büyük işler yapabilecek potansiyele sahip görünüyor. NRG'de iddialar karşılıksız çıkmadı. Takım 2020'den beri formasını giyen Som'un ayrıldığını duyurdu. Som, Champions zaferinin ardından profesyonel kariyerine kısa bir ara veriyor. Ancak bunun emeklilik anlamına gelmediğini belirtiyor. Öte yandan Ethan ile sözleşmenin 2 yıl daha uzatılması konusunda tarafların anlaşmaya vardığı ifade ediliyor. Ayrıca EMEA'da Team Liquid ile mücadele eden Keiko, NRG ile sözlü anlaşmaya vardı. Heretics ve Gentlemates ile de adı anılan oyuncunun 2026 sezonu için NRG'ye imza atması bekleniyor. Loud koçluk görevi için Arjantin'in Romanili ile sözlü anlaşmaya vardı. Leviathan'da sezon sonu temizliği başladı. 2025 sezonunda yer alan Seto ve King hariç diğer tüm oyuncularla yollarını ayırdığını duyurdu. EG ile sözleşmesi devam eden Icy 2026 sezon için takım aradığını duyurdu. Furia'da forma giyen Tuyz serbest oyuncu olduğunu ve 2026 sezon için takım aradığını duyurdu. Furia'nın Nerve ile sözlü olarak anlaştığı belirtiliyor. Davai ve Something PRX ile sözleşmelerini 2026 sonuna kadar uzattı. Zeta Division sözleşmeleri sona eren CLZ ve Tenten'e veda etti. T1 takım koçu Autumn ve asistan koçu Indigo ile yollarını ayırdığını duyurdu. Team Secret yaptığı resmi açıklamayla Zizbi, Nizi ve Wild Orion'un takımdan ayrıldığını duyurdu. Kısa süre önce T1'dan ayrılan Silva'nın Secret'ın ilk transfer hamlesi olacağı öne sürülüyor. Gen.G sözleşmesi sona eren Texture, Karon, Koç Solo ve yardımcı koç HSK ile yeniden sözleşme imzalandığını duyurdu. Wolves'un 2026 sezonu için Jova ve Yosemite'yi kadroya katacağı söyleniyor. Hafta sonu gerçekleşen EMEA Ascensions finalinde Ulf ve BBL Pacific'in şampiyonluklarıyla gurur duyduk. Bu başarıyla takımlarımız VCT EMEA'ya yükselme hakkı kazandı. Kural gereği takımların çekirdek kadroyu koruması ve 3 oyuncuyu kadrosunda tutması gerekiyor. Ayrıca VCT liglerinde mücadele edecek oyuncuların 18 yaşında olması zorunluluğu da var. Örneğin Ulf'un 17 yaşındaki oyuncuları Stop ve Echo EMEA'da oynayamıyor. Bu durumda Ulf'un iki yeni transfer yapması gerekiyor. Şubat ve Mart aylarında 18'ini dolduracak oyuncular yerine kulüp geçici transferler de yapabilir. Videonun burada sonuna gelirken takımlarımızın takdire şayan bu yükselişini tekrar tebrik ediyorum.
Var Oğuz galiba bakacak o bölgeye doğru. Taysi gelirken kötü yakalıyor ne yazık ki oyuncumuzu ve Loversrock da burada operatör elinde varken biraz zorlanacak. Short ile beraber en azından bir tane aldı.
Çok güzel.
Yerden acaba bir silah çekebilir miyiz? Phantom almış. Önce Shorty'yi denemek istiyor. Geriye doğru kaçacak ve Loversrock elinde bir TP var, flash var, pozisyon var. Operatör aldıktan sonra sesi de aldı. Şimdi oyunu tekrar kurmak istiyor ve main'e yerleşmeyi seçtik.
Ama Shorty ile geliyor. Kayarak geliyor. Kaç. Loversrock burada çok geriye çekildi yalnız. Rifle aldı bu sefer de eline, beklemiş oldu.
Süremiz var, süremiz var.
Bir flash çözmediğini görebilir mi süre?
Süre?
Yeterli gibi.
Yeterli, yeterli.
Yeterli mi?
Galiba.
Hayır!